Diyor ki İbn Ata İskender Hazretleri muhabbeti anlatırken Hikem-i Atayiye'de diyor ki <clears throat> hakikaten seven kimdir biliyor musun? Sevdiğini diyor bir karşılık beklemeden sevendir. Hakiki sevgi budur. Bir hedef maksat gütmeden sevdiğini sırf onun için seven yani. Başka bir şeye takılmadan. Hakiki muhabbet budur. Şimdi hepimiz kalplerimizi koyalım tartıya. Allah ve Resulü seviyoruz. Seviyoruz. Beklentimiz var mı? Yok mu? O beklentiler olmasaydı da sevecek miydik? Sevmeyecek miydik? Burada herkes muhabbetini tartacak. Bir beklentiler üzerinden götürüyorsa muhabbeti, orada eksik var. Eksik olduğu zaman muhabbet, oradan şeytan ve nefis girecek. Oradan girip insanı kandıracak. Bak Allahu Teala ayeti kerimelerde bak çoğu zaman şu tabiri hep kullanıyor. Ne o? Estaizu billah, bismillah. Ve izâ messen nâse durrun da'u rabbahum munîbîne ileyh. Thumma izâ azâqahum minhu rahmeten izâ feriqu minhum yüşrikûn. İnsanlara bir musibet isabet ettiği zaman ne yaparlar? Bir külliye Allah'a dönerler. Bir külliye Allah'a dönerler. Neden? O musibeti kaldırsın diye. O musibeti kaldır. Ama bakın biz, Allah bunları bize devamlı niye söylüyor? Ve ayetin devamında diyor ki fakat o musibet kaldırdığı zaman Allah, onlara rahmet verdiği zaman hemen şirke koşarlar. Hemen Allah'ı bırakırlar yani. Dünya hayatındaki sevdiklerinin peşinden giderler. Derde düştü mü hemen Allah'ın kapısına, dert geçti mi hemen nefs ve şeytanın oyunlarına. Allahu Teala bize burada neyi öğretiyor yani? Ne, nedir bizim bu yaptığımız? Yanlışlığımız ne? İstediği o ki benim kapıma benim için gel. Benim için gel. Benim için geldiğin noktada dert verdiğimde de orada durursun. Nimet verdiğimde de orada durursun. Neden? Çünkü ne dert için geldin, ne nimet için geldin. Dert gittiği zaman da ayrılmazsın, nimet azaldığı zaman da ayrılmazsın.